Şükran! Reyyan! Reyyan kızım burada mısın? Şükran Ana! Şükran Ana! Şükran Ana! Reyyan! Neredesin kızım sen? Neredesin?
Abi. Abi. Ali söyledi burada olduğunu. İyisin değil mi? Abi.
Sen kimsin? Kimsin?
Abi bir dinle.
De bana kimsin sen? He? Emanete böyle mi sahip çıkıyorsun sen? Nerede benim kızım? Peşlerine düştün. Ne yapacaktın onları bulunca? He? De bana! Sen kimsin?
Abi. Abi be. Miran'la Reyyan'ın.
Nerede Reyyan? Nerede benim kızım? He? Sen benim kardeşim değil misin? Ben sana onu emanet etmedim mi? Nerede? Ortalık yıkılıyor, sen bana haber bile vermiyorsun. Bu kadar mı nefret ettin ulan sen benim kızımdan? He? Niye saklıyorsun sen benden? Sen benden niye saklıyorsun?
Abi. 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 Ya ben, ben senle babamı korumak için.
Korumak mı? Bu mu korumak? Nerede benim canım? He? Değil. Senin derdin korumak falan değil. Sen ailenin başına geçmek için yapıyorsun bunları.
Abi.
He? Cihan Ağa olmak için yapıyorsun. Burada beni de ailemi de yok sayarsın değil mi? Kastedersin değil mi onların canına? Yaparsın değil mi?
Abi. Abi. Ben böyle bir şey yaparım sanıyorsun. Ya ben böyle bir şey için sana evlat acısı yaşatırım sanıyorsun.
Nerede ulan benim kızım? Nerede? Peşlerine düştün sen onların. Nerede kızım? Miran nerede? Ne yapacaksın sen Miran'ı bulduğunda? Öldürecek miydin? He? Öldürecek miydin de bana? Öldürecek miydin ulan Miran'ı?
Öldürecektim. Anlıyor musun? Öldürecektim. Çünkü ben onu öldürmesem o babamızı öldürecekti.
Niye öldürsün Miran babamızı? Ne saçmalıyorsun ulan sen?
Oku şunu. Al. Oku. Oku. Ne yazıyor orada? Azize'nin oğlunu babamız öldürmüş. Mehmet'i babamız öldürmüş. Ben sana ne diyordum? Sen katil değilsin diyordum. Sana doğruyu söylüyordum. Sen katil değildin abi. Babam öldürdü Mehmet'i, anlıyor musun? Bu not bir şekilde Miran'ın eline geçmiş. Ben de onun peşine düştüm. Ne yapacaktım ha? Ne yapaydım? Bırakaydım da babamı mı öldürseydi?
Sen ne anlatıyorsun ya? Ne diyor belirsiz bir not yüzünden Miran'ın canına mı kıyacaktın?
Ya not değil ha, sadece not değil. Ben babamın ağzından çıkan söze güvendim. Ben babamın ağzından duydum.
Neymiş o? Ne dedi babam? Ne dedi ulan babam sana, ne dedi?
Abi Mehmet'i Mehmet'i babam öldürmüş abi.
Babam öldürmüş. Abi. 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 Yani ya, yanlışlar ya- yaptım. E, eyvallah. Ama ben ailem için canımı söker ortaya koyarım. Senin evladın da senden ötürü benim ailemdir. Ben yemin ederim onu korumak için aldım eve getirdim. Kaçtı, yine bulacağım, yine getireceğim. Sana söz veriyorum. Sağ salim getireceğim. Getireceğim.